Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Teardown oynuyoruz. Teardown Sandbox oyunu, belki bazılarınız bilmeyen için. Bir sürü map'i deneyeceğiz. İlk map'imiz Boeing yedi yüz otuz yedi map'i tabii ki de. Evet, ilk olarak yani Boeing yedi yüz otuz yedi map'i bu uçak. Belki bazılarınız bilmiyordur. Burada kokpit var. Garip bir kokpit tasarımı olmuş. Burada bu tuvalette sıkışmış bu arkadaş. Tamam, biraz aksiyona başlayalım. Hemen lafı. Bir şey de kırma be. Elimde kaldı tuttuğum gibi ya. Bunu direkt uzaklaştırma aldı. Bakın burada var ya. Kaç atışta acaba patlar bu? Sizce kaç, kaç atışta patlar? Bunu yorumlarda da belirtebilirsiniz. Bu asla patlamayacak. Sadece alev aldı. Ya sıkıştım. Öbüründe deneyelim. Kesinlikle böyle bir şey var. Bu sefer sniper. Tamam, ilk de oldu. Gördüğünüz gibi biraz alarm. Ah be. Onun dışında uçağı patlatalım biraz. Çünkü niye olmasın yani. Biraz bomba ve üç, iki, bir. Tamam, uçağın ikiye ayrılması gerekiyordu biraz. Aa, düşüyorum. Düşüyorum. İşte ne denirse. İşte gidiyorum. Dın dın dın. Evet, bu map'imiz böyleydi. Bunu da patlatalım ya. Öbür map'imiz ise Steam kaç yılında kaldı ya. Hadi. Yine craft e, Late, evet.
Evet, e, bundan sonraki map'imiz köylü map'i. İlk önce teker teker silahları denemek istiyorum. Ya zaten biliyorum da göstermek amaçlı. Bir tane çekicimiz var. Her şeyi basitçe kırabildiğimiz. Zaten oyuna ilk girdiğinizde muhtemelen ilk aktivite bu olur. Bir map indir ve geri kalan böyle. Onun dışında bir yangın söndürücü var. Değil. Burada sprey var. Hmm, kapıya ne yapabiliriz? Tamam, yapmıyorum, <laughs> yapmıyorum. Burada bir tane yangın söndürücü var ama bu o kadar güçlü değil. Onun yerine şurada şey var. Daha güçlü bir yangın söndürücü. Şurada bir fizik silahımız. Burada bir fotoğraf, hemen evini çekelim. Uy, mükemmel. Aa, yukarıda köylü varmış lan. Hadi sen yallah. <laughs> Tamam, evi bir yakalım. Tamam, çok güzel, bunu kabul etmeyelim. Elimizde bir pompalı. Burada ondan sonra bir tabanca, bir sniper. Sniper'ın da hemen hemen tabancadan çok bir farkı yok. Burada taramalı bir silah. Burada kapı kırma aleti. Bunun için kapı lazım. Mesela F B I open the door diyorsunuz mesela. Bomb. Uyu, kapı açık. Ah be, içerideki ev sahibi için. Burada bir yer varmış. Şurada küçük alev şeyi var. Bakın yanıyor. Şurada odun eşyasıyla daha fazla odun koyabiliriz. Ay, odun dışarıya çıksın da böyle yansın, anlarsınız hadi. Şurada güzel bir sniper. Bunlara geçiyorum. Burada bir keleş. Burada bir şey. Sınır savaşlarında kullanılan. Tamam, ben demiyorum ya. Burada bir tane el bombası var. Tamam tamam. Bakın el bombası attım. Onun dışında bir C dört. Roket atar. Sonra patlamanızı güçlendiren e, nitrolejin şeyleri. Mesela normalde bir bomba şöyle patlıyor.
Ama nitrojilin ile bu kadar büyük olabiliyor gördüğünüz gibi. Sadece oyunu göstermek için. Onun dışında şurada araba boostları, roket boostları falan gibi bir şeyler de var. Onları da göstereceğim hemen. Burada bir tane Blue Tide içeceği var. Size anlık bir içecek. Burada el bombası. Bunlar C S C S Counter'dan kalmalar. Evet, içeriye bomba attım. Dışında şurada <laughs> şurada bir tane balık yollayıcı var. Aynı anda havada çarpışabilir misiniz? Bunu attım, bunu da şuraya attım desek ya be, olmuyor. Burada arabalar şey arabalar size sürülüyor bu modda. Neyse, oradan sonra hava saldırısı var tabii ki de. Mesela şuraya hava saldırısı. Evet. Şurada geliştirilmiş bir sprey R C. Burada ışıkları kontrol edebileceğimiz bir şey ve ıı, sis makinesi var. Evet, P'den ayarlarını yapmalıyız. Evet, sis. Sis bombası atmışçasına. Abo, sis doldu burası be. Tamam, kapıyı kapatalım. Sis gelmesin. Peki buradan gelir mi? Buradan çok geldiği söylenemez. Tamam, vazgeçtim, geliyormuş. Burada e, biraz çıkıyor. Bence birazcık kapatsak çıkmaz hemen hemen. Üst katı çıkıyor mu? Bir ona bakalım. O kadar yayılan bir sis değil zaten. Birkaç saniye sonra yok oluyor. Burayı kır. Bunun işinde yardımcı olalım. Bunları yakarak toplayabiliriz. Bakın pişiriyorum. Ekmek yapacağım bunları. Ne çok pişecek ne çok az. Tamam, bu piştiğinde geri geliriz. Wow, bu da yanıyor. Kara <laughs> gümrük yanıyor. Taş kafaya hiçbir şey olmuyor. Onun dışında şöyle ağaçlar var. Ağaçları biraz yumruklayabiliyoruz.
Ve boom. Bekleyin, hemen mükemmel yemeklerimize bakalım. Biraz yok olmuşumsu. Onun dışında işte bir neler var. Şurada teleport. Ve en iyi kısmına şimdi geleceğiz. Tamam, bir tane tabii ki de korku modu var. Olmazsa olmaz. Ama belki bilmi-, bazılarınız bilmiyordu, bu askeriyede kullanılan bir silah. Silah dediğim nasıl denir yani? İşte askeriyede kullanılan bir, e, gece görüş makinesi. Bakın yüksek kalitede sağlıyor. Evet, görüyorsunuz. Gece görüşünde yardım oluyor. Tabii bunu da korkunç yapmayı becermiş bazı kişiler. Evet, burada bir köylü buluyoruz. Bekle, sağ klik. Hem köylüyü oluşturalım bir pikselleri gözüksün. Evet, işte böyle gördüğünüz gibi bir şey. Tabii bunun biraz korkusu da var. Hemen göstermek için tabii korku modunu açalım. Lidar ve boom. Burada Spookiness var. Şunu arttıralım da. Spooky çok korkunç. Oyun niye kasıyorsun bu kadar? Tamam, belki biraz fazla olmuş. Biraz azaltalım. Return. Tamam. Evet, şu an basıyorum duyarsanız. Burada biri var. Fiziksel olarak dokunabil... Oğlum P C kasıyor no. Tamam. Göreceğinizi gördünüz burada. Onun dışında şimdi neye girebiliriz? Burada bir sürü map var. Herkesin gördüğü gibi bir Creeper Facility'ye girelim. Ondan bilmem.
Ve evet, map'imiz öyle bir yerde başlıyor. Çok güzel. Bakalım. Bir creeper. Headshot. Headshot vuramadık be. Oha, G T A altı bile kaldırır bu bilgisayar ya. Görüyor musunuz? Burada ne yazıyormuş? Orada bir kalorifer peteği var. Bu sürülüyor mu? Ah be, sürülmüyor. Size bir şey göstereceğim. Ve Tofaş Doğan karşınızda. Biliyorum Renault dokuza benzeyebiliyor biraz. Ya da benzemiyor, vazgeçtim. Ya da benziyor mu ondan hiç emin değilim. Ya da bu Tofaş mı? Ondan da emin değilim. Burada İngilizcesi olanlar bilir tabi. Burada Creeper Room diyor. Creeper odası. Siz de hemen bir şeyler yani anlarsınız. Bekleyin şöyle yapalım. Nerede? Aha. Hemen temizleme işlemi, buna da bas. Uy. Ama şimdi kaçayım. Ve Creeper'ın pas-, patlamasını asla istemem. Çünkü bunu yaktım mı acaba gerçekteki gibi kırıl patlıyor mu? Hmm. Bir roket atar atsam kafana. Ee, bu tip ne İsmet? Tamam. Sadece bayılmış işte ya. Tam ağaçta biraz. Evet, odun kasıyorum. Bunu da kır. Biraz odun toplayalım. Ekran. Ama smoke mu ne be? Ha, buraya mı gelmiş? Buraya kadar gelmiş, patlayacak. Tofaş'ta alma kaç. Pig room sağda mı? Yani neydi lan? Domuz odası. Tabii maşallah hiçbir şey olmadı Tofaş'a.
Burada bir büyü masası var. Bunun gerçeği bir tık garip belki bilmeyenler için. Bu ne be, böyle patlama mı olur? Domuzların buraya gelmesini engellememiz lazım. Yoksa bunu kırdıklarında bozuluyor. Şimdi bakın. Sihiri göstereceğim. Uzaktayken kapanıyor ya bu. Bunu dondurdum. Bu aşağıdaki gizli bir yere gidiyor. Hemen kazalım. Evet, yer sınırına ulaştık. Ve bom. Ve evet, gördüğünüz gibi kitap burada. Evet, kitabı bozduk. Aga be. Şurada gizli bir yer varmışmış. Ha, burası bildiğin giriş. Hayır, tekrar girmem lazım fabrikaya. Hemen roket atar. Bunker fast. Bom. Bom. Patla be. <laughs> Allah Allah. Tamam. Güvenlik öncelik. Aa, buraya. Ah be Tofaş. Ah, Tofaş hala çalışıyor. İşte kalite farkı be. Birazcık kara duman atıyor biraz tabii ki de. Ve zombi odasına geldik mi geldik. Şöyle yapalım da hani buraya üflesin. Uy, görüyorsunuz mu? Ortasından geçiyor ya. Abo bana tekme atıyor bu. Tamam. T N T aldım. Aa! Bir tık patlama oldu biraz. Adamın eve kaçmam lazım. Hayır. Bana saldırıyor bu. Ve kaçtım sayılır. E, kapıyı kapat. Odunla kapatırsam gelemez bence. Çünkü her zombi filminde böyle kapatılıyor ve zombiler kırabiliyor kapıyı. Bu ne? Bu e, domuz eti mi? Evet.
Bakın şurada ateş olsun ya, boş verin sadece. Bakın odun koyuyorum. Ateş nasıl yakılır? Tutorial. Bakın hemen yakıyorsunuz. Sonra elinize bir tane. Boş verin, yanınıza bir zombi geliyor olabilir. Sonra küçük bir ateş oluyor. Etrafına biraz daha atın. Tabi zombi girememesi lazım. Tamam. Hiçbir şey yok. Bacaklarını bağladık. Kafayı da bağladık mı hiçbir şey yapamaz. Evet, bakın gördüğünüz gibi. Ben buraya bakıyorum. Hayır, öldüm. Ah be. Tabii ölümsüzlük hilesi var. Belki bazılarınız zaten oynamıştır, biliyordur. Mesela şuradan bir şey başlatsam. Ben abim gravity none none. Drak mı? O ne? Kapıya kadar geliyor. Delikleri koyalım, gerçekçi olsun. Evet, duman kaçıyor. Aslında çok basit bir yapıya sahip de. Neyse. İşte arkadaşlar burada biraz pizza var. Riz. Neyse, <laughs> belki sponsor sanarsınız, hayır bu yüzden. Neyse, bugünlük video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ya bakın, çok zorunlu tutmak istemiyorum ama şey, abone olup like atın. Yani harbiden bunu demediğimde çok bir fark oluşuyor arada. Neyse, takipte kalın. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir video yakın zamanda tekrar gelebilir ve tekrar görüşmek üzere ve bay bay.